Merhaba sevgili rüya tabirleri izleyicileri. Bugün çok çarpıcı, duygusu yoğun ve uyandığında insanın kalbinde iz bırakan bir rüyayı ele alıyoruz. Rüyada denizde boğulmak. Bu rüya çoğu zaman korkuyla uyanmaya sebep olur. Kalp hızlı atar, nefes daralır ve insan ister istemez şunu düşünür. Bu rüya kötü bir şey mi anlatıyor? Ama hemen şunu söyleyelim. Rüyada boğulmak çoğu zaman ölümle değil, duygularla, baskıyla ve kontrol kaybı hissiyle ilgilidir. Şimdi gel bu rüyanın mesajını katman katman açalım. Rüyada deniz görmek başlı başına güçlü bir semboldür. Deniz bilinçaltında duyguların derinliğini, bastırılmış hisleri, korkuları ve arzuları temsil eder. Deniz ne kadar büyük ve derinse duygular da o kadar yoğun demektir. Bu yüzden rüyada denizde boğulmak genellikle kişinin duygularının altında kaldığını hissettiği bir döneme işaret eder. Bu rüyayı gören kişi çoğu zaman gerçek hayatta şunlardan birini yaşıyordur. Çok fazla sorumluluk, üzerine gelen baskılar, bastırılmış üzüntü veya öfke, kontrol edemediği bir süreç ve o meşhur her şey üst üste geliyor hissi. Yani boğulma, artık nefes alamıyorum duygusunun rüya dilindeki karşılığıdır. Psikolojik açıdan rüyada boğulmak duygusal taşma anlamına gelir. Belki uzun süredir güçlü durmaya çalışıyor, hislerini içine atıyor, kimseye yük olmamaya çabalıyorsundur. Ama bilinçaltı bir noktada alarm verir. İşte bu rüya o alarmdır. Rüya sana şunu söylüyor olabilir. Her şeyi tek başına taşımak zorunda değilsin. Tabii rüyanın detayları burada her şeyi değiştirir. Rüyada sakin bir denizde boğulmak, dışarıdan her şey yolundaymış gibi görünse bile iç dünyanda büyük bir baskı yaşadığını gösterebilir. Belki kimse fark etmiyordur ama sen içten içe yorulmuşsundur. Rüyada dalgalı, fırtınalı bir denizde boğulmak ise hayatındaki karmaşanın ve stresin artık kontrol edilemez hale geldiğini simgeler. Sanki birden fazla sorun aynı anda üzerine geliyordur. Peki rüyada boğulurken çırpınıyor muydun? Bu çözüm aradığını ama henüz bir çıkış yolu bulamadığını gösterir. Peki ya hiç çırpınmıyorsan? Bu durum teslimiyet hissiyle ilgilidir. Bu bazen pes ettim duygusu olabilir. Bazen de kendini akışa bırakma halidir. Burada rüyadaki duygu çok önemli. Korku mu vardı yoksa garip bir sakinlik mi? Gelelim en güzel kısma, rüyada denizde boğulup kurtulmak. Bu çok güçlü ve olumlu bir semboldür. Bu rüya zor bir dönemin içinden geçsen bile sonunda ferahlığa çıkacağını anlatır. Yani sana şu an zor ama geçecek mesajı taşır. Eğer rüyada seni birinin kurtardığını gördüysen, bu gerçek hayatta alacağın bir destek, bir yardım veya bir yol gösterici anlamına gelebilir. Bu kişi tanıdıksa o kişiyle olan bağın önemlidir. Eğer tanımadığın biri ise bu bazen ilahi yardım veya hiç beklenmedik bir yerden gelecek bir destek anlamına gelir.
Rüyada boğulup öldüğünü görmek sanıldığı gibi kötüye yorulmaz. Aksine bu eski bir dönemin kapanması ve duygusal bir yükten tamamen arınma anlamına gelebilir. Belki de artık böyle devam edemem dediğin bir süreç sona erecek. Bu rüya bir yeniden doğuşun habercisidir. Peki rüyada başkasının boğulduğunu görmek ne anlama gelir? Bu, o kişiyle ilgili duyduğun kaygıyı ya da onun yaşadığı duygusal zorlukları fark ettiğini gösterebilir. Bazen de bu rüya, senin bastırdığın bir duygunun başkası üzerinden sahneye çıkmasıdır. İslami rüya tabirlerine baktığımızda denizde boğulmak genellikle bir imtihan, sıkıntı ve sabır gerektiren bir süreç olarak yorumlanır. Ancak boğulmaktan kurtulmak, hayra, ferahlığa ve dua ile gelen rahatlamaya işaret eder. Denizden sağ çıkmak, kişinin zor bir sınavdan sonra daha da güçleneceğini anlatır. Bu yüzden bu rüya seni korkutmak için değil, uyarmak ve hazırlamak için gelir. Sembolik olarak denizde boğulmak bize aslında şunu anlatır. Duygularını yok sayarsan bir gün onlar seni içine çeker. Bu rüya kendinle daha dürüst olman gerektiğini, sınır koymayı öğrenmen gerektiğini, yardım istemeyi ve hayatındaki yükleri paylaşmayı hatırlatır. Unutma, boğulma rüyası görmek bir zayıflık değil, insan olmanın bir halidir. Şimdi bu videonun en önemli yerine geldik. Senin rüyan. Çünkü her rüya kişiseldir ve gerçek mesaj o küçücük detaylarda saklıdır. Yorumlara yazmanı istiyorum. Rüyanda deniz nasıldı? Sakin miydi yoksa dalgalı mıydı? Boğulurken korktun mu yoksa kendini teslim mi ettin? Kurtuldun mu yoksa tam o sırada mı uyandın? Seni kurtaran biri var mıydı? Yorumlara örnek olarak şöyle yazabilirsin. Rüyamda dalgalı bir denizde boğuluyordum ve kimse beni görmüyordu. Ya da rüyamda boğuldum ama biri elimi tutup beni karaya çıkardı. Ben yorumları okuyacağım ve bir sonraki videoda seçtiğim rüyaları tek tek yorumlayacağım. Bu yüzden kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü her hafta yeni bir rüya konusu geliyor ve belki de bir sonraki videoda senin rüyanı konuşacağız. Beğeni bırakırsan bu seri daha çok kişiye ulaşır ve rüyaların o gizemli dilini birlikte çözmeye devam ederiz. Unutma, rüyada denizde boğulmak sana şunu fısıldar. Her yük taşınmak zorunda değildir. Bazen yüzmek için bırakmak gerekir. Bir sonraki rüya yolculuğunda görüşmek üzere.